Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Kocaeli Mercedes Mengerler'deyim. Çok güzel, farklı ve e, pahalı bir inceleme videosuna hoş geldiniz. E, bugün sizlerle araba sektörünün en pahalı olan otomobillerinden bir tanesini inceleyeceğiz. Gerçekten e, aşırı keyif alacağınızı düşündüğüm bir video olacak. Çünkü videonun her dakikası kalite olacak. Çünkü bugün sizlerle yeni Mercedes S-Class Maybach'ı inceleyeceğiz. Umarım beğeneceksiniz. Çok bekletmek istemiyorum çünkü bir an önce geçip o arabayı hissetmek istiyorum. Sizlerle inceleyip detaylarını göstermek istiyorum. Umarım beğeneceksiniz. Umarım keyif alacaksınız. İçeri geçelim ve incelemeye başlayalım. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi lütfen unutmayın. İçeride görüşürüz. Karşınızda yeni Mercedes Maybach. Arkadaşlar ben bu arabayı nasıl tanıtacağım, ne diyeceğim hiç bilmiyorum. Bu araba harikulade görünüyor. Şahane bir görüntüsü var. Gerçekten hani bayiye girer girmez zaten bir tek Maybach duruyor. Ve e, beni direkt cezbetti. Girer girmez dedim ki ben bu arabayı çekmek istiyorum. Ben bu arabaya hemen bir ilgilenmek istiyorum bu otomobille. Sizlere de acilen göstermek istedim. Gerçekten inanılmaz güzel, çok şık ve cezbedici bir otomobil. Hani şöyle etrafında dolaşalım diyeceğim de gemi gibi araba, şuna bakar mısınız? Hani uzunluğu deseniz vesaire <laughs> inanılmaz uzun. S beş yüz seksen Maybach gerçekten çok kaliteli. Birazdan kalite kokan cümlelerle aracın çekimine devam edeceğiz. Her baktığınız, her gördüğünüz detay kaliteli olacak. Bilginiz olsun. Hani videolarda derler ya, dikkat kalite içerir diye. Gerçekten bu video kalite içerecek. Bu aracın tanıtımını hani S-Class'ın biliyorsunuz daha önce yapmıştım. Bu aracı sadece Maybach farklarını göstermek istiyorum sizlere. Çünkü geri kalan bütün detaylar S-Class zaten. S-Class'la birebir aynı. İsterseniz ön tarafla şöyle hem ızgaramız hem farlarımız bir incelemeye başlayalım. Bu araçta zaten aklınıza gelebilecek bütün güvenlik donanımları mevcut. Onları ekstradan söylemek istemiyorum çünkü videoya sığmaz yani bu özelliklerini saysam. üç sayfa sadece özellik aldım bu araçla ilgili. Motor bilgilerimizle başlayalım. Bu araba dört sıfır beş yüz üç beygirlik bir motora sahip ve sıfırdan yüze iki bin iki yüz doksan kiloluk bu otomobili dört nokta sekiz saniyede çıkarıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel, şaşırtıcı bir rakam. beş yüz üç beygir gerçekten az değil. Ve dört sıfır motor çok Bayağı ciğerli bir motor diyebiliriz. Evet, ön tarafa gelelim. Zaten o Maybach panjurumuz direkt göze çarpıyor. Orada ortada bir Maybach yazımız var. Tabii üç yüz altmış derece kameramızı burada hemen görebiliyorsunuz. Sensörlerimiz vesaire hepsi ön taraftaki sensörler burada yer alıyor. Çarpışma önleyici şerit takipler hemen yukarıda var. Araçta dijital light'lar var, matrix farlar bunlar ve yola göre uyarlanabilir farlar arkadaşlar. Far teknolojisi gerçekten çok farklı. E, hemen zaten S-Class'a özel şu üç noktayı görebiliyorsunuz. E-Class'ta bu ikiye iniyor ve C'de tek olarak geliyor. Oradan biraz fark edebilirsiniz. Çünkü uzaktan bakıldığınızda boyutları fark edilmiyor. Araçlar birebir neredeyse aynı gibi. Onun dışında Maybach'a özel tamponlarımız var. Bakın bu krom detaylı tamponlarımız gayet şık. Şu kromlar çok güzel görünüyor. Gerçekten inanılmaz. Özel sipariş olarak gelmiş bu otomobil bu. Zaten satılmış yazısını görüyorsunuz yan tarafta. Fiyatına birazdan bahsedeceğim sizlerle. Şu Maybach jantlarımıza bir bakalım. Ebatlarına bakalım. Şurada hemen bir Maybach yazısını görebiliyorsunuz. Ya araç zaten çok özel bir otomobil. Yani lastiklerinden jantına, tamponuna bütün detayları harika görünüyor. Ve böyle bir Maybach'a Hankook lastikler gelmiş. Hemen dikkatimizi çekelim. Yani Hankook Mercedes Maybach'ta varsa biz de alabiliriz herhalde diye düşünüyorum. iki yüz elli beş kırk beş R on dokuz olarak ebatlarımız var. Gayet güzel. Araç yere yakın ya. Hani şöyle bir göstereyim sizlere. Bakar mısınız? Aşırı bir yüksekliği yok. Yakın olması da çok güzel göstermiş aracın bu ambiyansını, bu duruşunu çok güzel göstermiş. Çok güzel halı kalitelerimiz var. Halılar çok hoş. Hemen yan alt tarafta çıtalarımız var. Kapı çıtalarımız. üç yüz altmış derece görüşün. Hemen burada kamerasını görebiliyorsunuz. Taraftan devam edelim. Daha aydınlık, daha güzel. Krom detaylarımız daha farklı. Bakın kapı çıtalarımızdaki o kromlar daha fazla ve şurada da var krom detaylarımız kapı arasında. Bunlar aracın Maybach olduğunu gösteren ufak detaylar. Ayrıca kapı kolunda ben S-Class incelemesinde şu aydınlatma detayını görmemiştim arkadaşlar. Maybach'ta bunu görebiliyorsunuz. Burada bir Mercedes-Benz yazımız var. Arka taraftaki jant lastik ebatlarımıza bakmak istiyorum ama aynı. iki yüz elli beş kırk beş R on dokuz yine. Tekrardan tabi bunlar biliyorsunuz on iki buçuk derecelik bir dönüş açısına sahip arka lastikler. Ve, e, bu kocaman upuzun aracı daha iyi manevra kabiliyetine ulaştırmaya yarıyor. Arka tasarıma bakıyoruz ve o Maybach yazısını görür görmez zaten bir kalite kokusunu hemen aldık. E, S beş yüz seksen olarak geçiyor. Tampon detaylarımız tabii ki Maybach'ta daha farklı, egzoz uçlarımız daha farklı olarak geliyor. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Şöyle güzel krom bir çıta var orta tarafta görüyorsunuz ve egzozlarımız bunlar aktif arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yan tarafta aktif olarak geliyor iki tarafta. Hemen bir bagaja bakıyoruz.
Evet, kocaman bir bagaj var. beş yüz beş litre bu bagaj hacmi. Yeterli bir genişlikte. Tabii ki aracın içerisindeki halı kalitesi gayet güzel. Bakalım, herhangi bir şekilde stepne vesaire yok. Bu araca da ihtiyaç yok. Lastiklerimiz zaten özel lastiklerimiz. Elektrikli bagajımızı kapatalım. Ayrıca şurada bir çıkış var. Buraya buzdolabı da koyabiliyorsunuz isterseniz. Geri görüş kameramızın çıktığı yerde hemen orada. Araç çok güzel. Araç harika. Bir Maybach olarak da şurada bir amblem görebiliyorsunuz. O da çok şık. Tek benim e, istediğim bir detay var aslında. Biliyorsunuz Mercedes Maybach'larda dışarıda hani baktığımızda şu yıldız amblemini görmeyiz. Yine orada gösterdiğim amblemi burada da görüyoruz. Onu göremedim. Ee, acaba neden konmamış? Farklılık var mı onu bilmiyorum. Bilenleriniz varsa eğer konuyor mu koymuyor mu onu söylerseniz sevinirim. Hemen kaputa baktığımızda da bir krom çıta var. Hani normalde kaput bu şekilde değil. Şekilde bir yassılık yok normal S-Class'larda. Ama Maybach'ta hem buraya bir tane çıta koymuşlar ve bu çıta da yükseltili arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz daha yukarı doğru yükseliyor. İçeri geçelim. Ondan sonra şu devasa motoru göstereceğim sizlere. Kapımızı açalım. Ve Maybach'ımızın o güzel şık içini görebiliyoruz. İlk dikkatimi çeken hemen Maybach eşiğimiz oldu. Gayet güzel koltuklar. Bakar mısınız şu koltuklara, çok kaliteli. Hissiyatları, şu yumuşaklığı gerçekten çok güzel. Hani keşke şu an yanımda olsanız da hani şu koltuğu e, hissetseniz. Şurada güzel yumuş yumuş bakın Maybach yastıklarımız var. Şöyle bir oturalım. En azından bir Maybach'a oturmadık demeyiz. Ve hemen dikkatimi çeken diğer bir görüntü. Bakar mısınız? Maybach pedallarımız var. Yani bu tarz ufak detaylar aracı gerçekten e, kendini gösteriyor, kendini belli ediyor. Farklı bir pakette olduğunuzu hemen hissediyorsunuz. Kapımızı kapatalım tabii ki. Vakumumuz var kapımızda. İç aydınlatma çok güzel. Şu anda kendimi <laughs> hakikaten çok iyi hissediyorum yani. Özellikle koltukta çok rahatım. Hemen navigasyonum burada kendini belli ediyor. Ortada kocaman bir ekranım var. Ambiyans çok hoş. Detaylı detaylı bunları videoda hatırlarsanız S-Class videosunda göstermiştim sizlere, söylemiştim. Şu anda Maybach'ta da çok güzel bir görüntü görüyoruz. Ayrıca direksiyonumuzda da şöyle bir Maybach yazısını hemen koymuşlar. Ya olabildiğince araçta Maybach'ta olduğunuzu hissetmeniz için o ufak ufak yazıları, amblemleri yerleştirmişler arkadaşlar. Mesela ekrana da baktığımızda normal bir S-Class yerine Maybach'ın animasyonunu görebiliyorsunuz burada. Hemen bir oy. <laughs> Çok güzel. Animasyonun bakın açılış animasyonunda da burada logolarda Maybach logolarını görebiliyoruz.
Çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Çok güzel, çok şık. Evet, üç yüz altmış derece kameramız hemen burada var. Ve şöyle istediğimiz gibi bayinin etrafını şöyle görebiliyoruz. Çok güzel ya. İsterseniz şöyle bastığımız açılardan aracı park esnasında daha rahat park etmek için görüş sağlıyor sizlere. Bu araçta Air da var bu arada. Air süspansiyon, Air süspansiyon var. O da gerçekten e, yola göre kendini de ayarlayabiliyor. Ve isterseniz kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel detaylar bunlar. Bakalım ne özellikler varmış. Kar zincir modu. Bu arka aksı ayarlamak için kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu ancak motor çalıştığında bakın seviyeyi ayarlamak için buradan e, bir tuşla hemen ayarlayabilirsiniz. Manuel vites, Parktronik şerit takip, aktif direksiyon yardımcısı, konfor kapılar diyor. Koltuk başlıklarını indirebiliyoruz. Bagajı bloke edebiliyoruz isterseniz de. Güzel özellikler bu araçta mevcut. Devam edelim. Bu özelliklere takılırsak gerçekten aşırı bir fazla var. En az üç sayfa özellik var. <laughs> Öyle söyleyeyim. Kablosuz şarj yerimiz hemen burada, bardaklıklarımız, iki tane Type-C girişimiz var. Şuradaki deri hissiyatları da çok güzel. Hemen şöyle açalım. Burada çok şık bir, hemen bakın tüylü tüylü çok güzel bir yer var. Kapatıyoruz. Hemen yukarı doğru gelelim. Işıklarımız burada. Bakın dokunmatik. Şöyle kapatalım. İstersek sunroof'u da dokunmatik olarak bir Golf sekizdeki gibi Maybach'ta da bu şekilde sunroof'unuzu, cam tavanınızı açabiliyorsunuz. Gayet güzel. Golf sekiz sahipleri kendinizi gerçekten premium bir araçta hissedebilirsiniz. Çünkü Maybach'ta da bu özellik var. Şöyle kapatalım. Elektrikli perdelerimiz var. Tekrardan aynı yere şu şekilde dokunduğunuzda elektrikli perdelerimiz de kapanıyor. Tabii ki ben bunu açacağım. Çünkü içerisi daha hoş bir görüntüye erişmesini istiyorum. Şunu da yapmazsak da olmaz. Hazır gelmişken bir kere de olsa şunu yapalım. <laughs> Her yerde gördüğünüz. Evet, yapmadık demeyiz. Gayet güzel. Evet, hadi arkaya geçelim. Gerçekten arkasında merak ediyorum acaba nasıl? Aa, tabii ki arkada makam koltuğuna oturacağız. Bu aracın özelliği o makam koltuğu. Hemen şöyle bir açalım.
Ve o makamın güzelliğine bakar mısınız? Maybach eşiğimiz tabii ki burada da var. Hemen şöyle bir oturalım bakalım. Oo, <laughs> bir dakika. Bir dakika, burası inanılmaz geniş. İnanılmaz geniş. Şöyle bir geniş açıyı alıyorum hemen. Wow, bakar mısınız? Ya benim boyum bir doksan iki. Yani şu şekilde rahat rahat bacak bacak üstüne atarak şu şekilde oturabiliyorum araçta. Çok güzel. Maybach amblemimiz hemen buraya koymuşlar. Tabii ki patronlar da burada bir Maybach'a bindiğini özel olarak hissetmeleri için. Güzel bir detay bu. İsterseniz şurada bir detay var. Kapımız otomatik olarak kapanıyor. <laughs> İnanılmaz güzel. Çok şık. Çok şık, çok elit bir görüntü. Çok yani çok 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 anlatamıyorum. Ee, bu tarafa baktığımızda şöyle bir gözümüz var. Tekrardan burada kablosuz şarjımız var. Yan tarafta küçük bir yer var. Dediğim gibi isterseniz burada da buzdolabı olarak kullanabilirsiniz. Arkaya bir buzdolabı koyarak. Burası da gayet güzel olacaktır. Ayrıca şurada da detaylarımız var. Bakar mısınız? Burası da çok güzel. Yan tarafa kapıya geldiğimiz zaman burada artık patron modlarını ayarlayabiliyoruz diyebiliriz. Mesela şuna bastığımız zaman hemen koltuk, ön taraftaki koltuk kendini öne doğru alıyor. Beni biraz daha rahat bir pozisyona almaya başlayacak. Şu anda kafalık aşağı doğru iniyor. Şu an beni yatırıyor ve koltuğumu biraz daha yatay pozisyona aldı. Alt taraftaki bakın o baldır desteklerini yukarı doğru kaldırdı. Beni iyice şu an bir yatış pozisyonuna almış durumda. İnanılmaz rahat. <laughs> Yani ben burada uyuyayım mı? Ben burada uyuyayım. Şuradaki alttaki tuşa bastığımız zaman eski haline kendini çeviriyor. Çok şık ya. Maybach'taysanız ya da E bir S-Class'taysanız kendinizi çok özel hissediyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Tekrardan dokunduğumuzda da kendi kendine kapanıyor. İnanılmaz güzel bir özellik olmuş. Tam bir patron özelliği ve Maybach'a yakışır bir özellik olmuş. Farlarımızı zaten görmüştünüz. Gayet güzel farlarımız var. Gelin sizlerle bir de dörtlülerimize bakalım. Ben ön tarafa baktığımızda sinyallerimiz bu şekilde. A, tabii ki aynalarımızda da var. Arka tarafa geçelim. Araba o kadar uzun ki yani arkaya geçerken beni <laughs> gerçekten zorluyor. Normalde dörtlerimiz arka tarafta bu şekilde yer alıyor. Ama bir fark var. Sinyal verdiğimiz zaman kayar sinyallerimiz var. Bunlar gayet güzel bir özellik. Bu şekilde sinyallerimizi de görüyorsunuz. Gayet güzel. Ve stoplar harika. Şimdi dışarı çıkmışken gelin bir de kaputa bakalım. O V sekizi bir görelim. dört sıfırlık.
Hemen buradan iki kere çekiyorsunuz. Ve o devasa motora hemen bakıyoruz. Hazır mıyız? Ve beş yüz üç beygirlik dört sıfır motorumuz karşınızda. Harika. Yani tamamen kapalı zaten. Dışarıda çok bir şey göremiyorsunuz. Her şey kapalı. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bir şeyi ellemenize gerek yok. Bir cam suyunu koymanız gerekiyorsa onu da hemen burada yan taraftan halledebilirsiniz. Evet. Hemen kapatalım. Sizlere güzelce Maybach'ı anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır videodan. Detaylarını göstermek istedim. Aracın çok fazla bütün özelliklerine girip de sizleri sıkmak istemedim. Bu araçta Maybach'ın farklarını görmenizi istedim açıkçası. Onları da umarım görmüşsünüzdür. Ee, güzel bir inceleme olmuştur sizler için. Farklı bir inceleme olmuştur. Ya ben arabaya aşık oldum. Ben arabayı gerçekten çok sevdim. İnanılmaz güzel. Ee, kendine direkt albenisi, direkt aşık eden bir otomobil. Zaten Maybach'ın farkı da o oluyor. Zaten S-Class güzel. Bir de Maybach olunca tadından yenmiyor diyebiliriz. Videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi sizleri aşırı özellik söyleyip boğmak istemedim. Umarım bu şekilde keyif almışsınızdır. Maybach'ın anahtarı da normal diğer S-Class'lar, C-Class, E-Class gibi anahtarı da aynı geliyor bu şekilde. Belki Maybach'ta farklı olabilir. Tek fark, görebiliyor musunuz? Şurada bir Maybach yazısı var. O fark birazcık daha hani dedim ya, bir yazılarla şeylerle fark ettiriyor. Belki Mercedes amblemi yerine bir de Maybach amblemi olabilirdi veya arkada olabilirdi. Evet. Şimdilik videomuzdan bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda, incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.